Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere ek birinci madde ya da başka bir deyişle M Y P puanı ile yatay geçiş nedir, nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere her yıl yaz döneminde Ağustos başında bu yatay geçişler yapılabilmektedir. Ağustos'un başı da tabi bu sene için yaklaştı. Dolayısıyla sizlere rehberlik etmesi, yol göstermesi açısından bu videoyu kaydedeceğim. Hemen çok fazla sözü uzatmadan ek birinci maddeyle yatay geçiş nedir bundan söz edeyim. Şimdi yatay geçiş nedir? Üniversite öğrencileri için kurumlar arası veya kurum içi bölüm değiştirme imkanı sunan bir haktır. Yani öğrenci olan, kayıtlı olan öğrenci G A N O ile ya da ek birinci madde ile yatay geçiş yapabilmektedir. Bu ek birinci madde nedir? Bu elbette ki yönetmeliğin ilgili maddesidir. On, oradan almaktadır ismini. Bu merkezi yatay geçişe dayandığı için de, yani merkezi yatay geçiş puanına dayandığı için de M Y P puanı ile yatay geçiş olarak da bilinebilmektedir. Şimdi bunun daha detayına girersek ek birinci madde arkadaşlar, yükseköğretim kurumlarında ön lisans, lisans düzeyindeki programlar arasında geçiş, çift anadal, yan dal ile kurumlar arası kredi transferi yapılmasına ilişkin yönetmeliğin bir maddesidir. Bu maddeye daha sonra ek birinci madde eklenmiştir. Dolayısıyla bu M Y P puanı ile merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçişin diğer bir adı da ek birinci maddeye göre yatay geçiştir. İkisiyle de biz aynı şeyi kastediyoruz ya da merkezi yatay geçiş puanı ile yatay geçiş. Peki merkezi yatay geçiş puanı nedir? Ö S Y M sonuç belgesinde hesaplanan yerleşme puanınızdır. Bazı adayların farklı türlerde puanları hesaplanmış olabiliyor ama bunlardan biriyle yerleşmiş olabiliyor. Eğer farklı puan türlerinde puanınız hesaplanmışsa, sonuç belgenizde bu puanlar varsa bu durumda sayısaldan sözele, sözelden sayısala da geçebilmek mümkün. Yeter ki sonuç belgenizde ona ilişkin merkezi yerleştirme puanınız hesaplanmış olsun. Peki hangi puan esas alınıyor? Sizin yerleştiğiniz yıldaki puanınız geçerlidir arkadaşlar. Sonuç belgesinde Y K S sonuç yerleştirme sonuç belgesindeki merkezi yerleştirme puanınız geçerli olacaktır. Benzer şekilde tercih yaparken de sizin yerleştiğiniz yıldaki karşı tarafın, yani başvurmak istediğiniz üniversitenin bölümün sizin yerleştiğiniz yıldaki taban puanına bakarak tercih yapacaksınız. Peki bu puanları nereden bulacağız? YÖK Atlas üzerinden üniversitelerin geçmiş yıllardaki taban puanlarını görebilmek mümkün. Siz yerleştiğiniz yıldaki merkezi yerleştirme puanınıza, yine yerleştiğiniz yıldaki geçiş yapacağınız yerin taban puanına bakarak tercih yapmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar burada şöyle bir soru sorabiliyorlar. Sıralama esas alınıyor mu? Evet, aslında burada sıralama esas alınmıyor. Sadece merkezi yerleştirme puanına bakılıyor. Ancak değerli arkadaşlar, özellikle belli dilimden öğrenci alan bölümler var. Yani tıp fakültesi, mühendislik, mimarlık, eczacılık ya da eğitim fakültesi gibi belli bir dilimden öğrenci alan bölümlere yatay geçiş yapmayı düşünüyorsanız bu dilime de girmiş olmanız gerekiyor. Bu şartı da karşılamış olmanız gerekiyor.
Kimler başvurabilir değerli arkadaşlar? Yani ek birinci maddeyle ya da merkezi yatay geçişle kimler geçiş yapabilir? Bir kere arkadaşlar ön lisans lisans programında halen kayıtlı olan öğrenciler. Yani geçiş yapabilmek için kayıtlı öğrenci olmanız gerekiyor. Kaydını sildiren ya da herhangi bir şeyde kaydı silinmiş bir öğrenci artık öğrenci olmayacağı için geçiş yapamaz. Bazen arkadaşlarımız şunu söylüyor: hazırlıktan kaydım silindi, yatay geçiş yapabilir miyim? Yatay geçiş yapamazsınız arkadaşlar. Bunlar için ayrıca bir hak tanınmıştır. Bununla ilgili zamanı geldiğinde de video yayınlamayı düşünüyorum. Üniversitelerin hazırlık sınıflarında okuyan öğrenciler de benzer şekilde yatay geçiş yapabilir. Yani ek birinci madde ya da M Y P puanı ile geçişte sınıf sınırlaması yoktur. Her sınıfta geçiş yapabilmek mümkün. Tek bir engel var sınıf olarak arkadaşlar. O da ilk yerleştiğiniz yılda ilk dönem başlar başlamaz geçiş yapamazsınız. En az üzerinden yani bir dönem geçmesi lazım. Bir yıl değil, bir dönem geçmiş olması gerekiyor. Bu dönem illa devam edersiniz, etmezsiniz, kayıt dondurursunuz fark etmez. Önemli olan bu dönemin geçmesidir. Bunun nedeniyle arkadaşlar. Çünkü henüz taban puanları ilan edilmediği için ilk dönem geçişe izin verilmiyor. Onun dışındaki bütün dönemlerde, bütün yıllarda M Y P puanıyla her puanıyla her sınıfa geçiş yapabilmek mümkün. Benzer şekilde arkadaşlar daha önce bu maddeden yararlanmamış öğrenciler geçiş yapabilir. Eğer daha önce M Y P puanı ile ek birinci madde ile geçiş yaptıysanız tekrar geçiş yapamazsınız. Çünkü bir kez bu hak tanınıyor. İkinci kez bu hakkı kullanamazsınız. Ama M Y P puanı ile geçen öğrenci daha sonra isterse ne yapabilir? Gano ile belki kurum değiştirebilir. O da ona kalmış bir şey. Yurt dışında üniversitelerde okuyan öğrenciler de arkadaşlar isterlerse M Y P puanı ile geçiş yapabiliyor ama bunun bir şartı var. ÖSYM'ye girmiş olması, M Y P puanının hesaplanmış olması ve bu puanın da geçiş yapacağı yeri tutuyor olması gerekiyor. Bu şartla bu öğrenciler de başvurabiliyorlar. Şimdi öğrencinin kayıtlı olduğu programla geçmek istediği program puan türünün aynı olması gerekmez diyor. Farklı bir puan türündeki bölüme geçmek isteniyorsa öğrencinin o bölümünün puan türünde hesaplanmış puanın olması gerekir. Biraz önce bundan söz etmiştim. Eğer yerleştirme sonuç belgenizde farklı türden puanlar hesaplanmışsa bu durumda aynı bölüme geçme zorunluluğunuz yok. İsterseniz farklı bir puandan öğrenci alan bölüme de geçiş yapabilmeniz mümkün. Bunun açıklaması da bu. Hangi sınıflara geçiş yapabilir? Aslında biraz önce bundan söz ettim. M Y P ile ek birinci madde ile geçişte herhangi bir sınıf sınırlaması yok. İlk dönem hariç bütün sınıflara, bütün dönemlerde geçiş yapılabilmesi mümkün. Ara dönemler için üniversitenin kontenjan ilan etmesi gerekiyor. Yaz döneminde ise bütün bölümler öğrenci alıyor ve her bölüme geçiş yapabilmek mümkün. D G S ile geçiş mümkün. Bu sorular bize zaman zaman ulaşıyor. Onun için bunları ayrı başlıklar olarak cevaplandırdım. Evet, dikey geçiş sınavı ile yerleşmiş bir öğrenci de isterse bu M Y P puanı ile geçiş yapabilir. Tabii ki bu puan olarak merkezi yerleştirme puanı olarak D G S yerleştirme puanı esas alınacaktır. Benzer şekilde geçiş yapacağı yerin de e, D G S ile öğrenci alan bir bölümü olması lazım. D G S taban puanının, yerleştirme taban puanının hesaplanmış olması gerekiyor.
Bu şartları karşılıyorsa D G S ile yerleşen öğrenciler de geçiş yapabilir. Evet, bu slide içerisinde buna yer vermedim ama şöyle bir soru da geliyor zaman zaman. Hazırlık sınıfından geçiş mümkün mü? Evet. Hazırlık sınıfının ilk hariç arkadaşlar. Sonraki dönemlerin hepsinde geçiş yapılabilir. Ancak ara dönemde hazırlıktan hazırlığa geçiş yapılamaz. Çünkü hazırlık sınıfları yıllık eğitim verdiği için ara dönemde kontenjan ilan etmezler. Ne yapmanız lazım? Hazırlıktan geçiş yapacaksınız. Bir yılın geçmiş olması, yani iki akademik dönemin bir yılın geçmiş olması gerekiyor. Bir dönem bir yılı geçirdikten sonra yaz döneminde isterseniz hazırlığı olan ve olmayan bir bölüme geçiş yapabilmeniz mümkün. Hazırlıktan da geçiş ancak ve ancak M Y P puanıyla ve ek birinci maddeye göre geçiş yapılabilir. Bunun dışında hazırlıktan geçiş imkanı yok arkadaşlar. Hazırlıktan geçişin tek bir imkanı var. Tek bir yolu var. O da nedir? Ek birinci maddeye göre M Y P puanı ile geçiş yapmak. Şimdi geçiş şartları nelerdir? Elbette ki bu kısmen üniversitelere göre değişen bir durumdur. Çünkü üniversiteler kendi senatörlerinden geçirerek özel şartlarla ara-, arayabiliyorlar zaman zaman ama genel olarak bütün üniversiteler tarafından aranan belli şartlar var. Bunlardan birisi puan yeterli. Yani sizin yerleşme puanınızın, merkezi yerleştirme puanınızın geçiş yapacağınız yerin sizin yerleştiğiniz, yerleştiğiniz yıldaki taban puanına denk ve onun üstünde olması gerekiyor. Altındaysa, yani sondaki sıralamalar bile olsa altındaysa başvuru yapamazsınız. Yapsanız bile büyük bir ihtimalle şartları taşımamanız nedeniyle başvurunuz reddedilecektir. Bazen arkadaşlar soruyor, puanım tutmuyor ama sıralamam tutuyor gibi. Puanın tutması gerekiyor arkadaşlar. Merkezi yerleştirme puanının geçiş yapacağınız yerin taban puanına denk ve onun üstünde olması gerekiyor. Yine unutmayalım, tek sefer bu hakkı kullanabiliyorsunuz. Daha önce bu hakkı kullandıysanız ikinci bir kez bu haktan yararlanamazsınız. Kayıtlı öğrenci olmanız gerekiyor. Başvuracak öğrencinin başvuru tarihi itibariyle kayıtlı öğrenci olması gerekiyor. Çünkü öğrenci belgesini de ibraz etmek zorundasınız. Dolayısıyla eğer kaydınız silinmişse, üniversiteden kaydınızı sildirdiyseniz, atıldıysanız ek birinci maddeye göre geçiş yapamazsınız. Çünkü bu bir geçiştir ve öğrencilere tanınan bir haktır. Disiplin cezası almamış olmanız gerekiyor. Üniversiteler disiplin cezası alan öğrencinin yatay geçişini kabul etmiyorlar. Zaten üniversitenin ek birinci maddeye göre öğrenci alma şartlarına bakarsanız bu disiplin cezası da orada belirtilmiştir. Bu geçiş türünde not ortalaması, ortalamasının bir önemi yoktur arkadaşlar. Yani hazırlıkta veya üst sınıfta kalsanız da geçseniz de ek birinci maddeye göre geçiş yapabilirsiniz. Çünkü ek birinci madde sadece Ö S Y M yerleştirme puanını esas alır. Onun dışında G A N U, not ortalaması bu açılardan önem taşımaz. Şimdi başvuru zamanı ne zaman arkadaşlar? Tabii ki takvim yaklaştı dediğim yaz döneminde Ağustos ayında oluyor bu. Ama iki kez yapılabiliyor yılda. Birincisi ara dönemde. Yani Ocak, Şubat gibi üniversiteler ek birinci maddeye göre yatay geçiş duyurusu yayınlıyorlar. Ancak unutmayın, ara dönemde bütün üniversiteler kontenjan ilan etmiyor. Çünkü bu üniversitelere bırakılmıştır. Bazı üniversiteler edebiliyor, bazıları etmeyebiliyor. Bunu üniversitelere bırakmış. Dolayısıyla üniversitelerin büyük çoğunluğu bildiğim kadarıyla ara dönemde öğrenci almıyor. Ama alan üniversiteler var. Eğer ara dönemde geçiş yapmayı düşünüyorsanız öğrenci alınan üniversitelerin duyurularını takip etmeniz gerekiyor. Yaz dönemine gelince arkadaşlar, yaz döneminde Özellikle Ağustos'un biri ile on beşi arasında oluyor. Zannedersem YÖK'ün çerçeve ilkeleri içerisinde bu tarih belirtilmiştir ve bu tarih sabittir. Dolayısıyla yaz döneminde bütün bölümler ve bütün sınıflar M Y P ile öğrenci alıyor arkadaşlar. Almayan üniversite yok. Ayrıca kontenjanı ilan edilmiyor yaz dönemi için. Çünkü bütün bölümler, bütün sınıflar normal kontenjanın yüzde otuzuna kadar öğrenci alabiliyor. Onun için de ayrıca kontenjan ilan edilmiyor. Bazen arkadaşlarımızdan soru geliyor. Baktım ama kontenjanı göremedim. Yaz döneminde kontenjan ilan edilmiyor. Üniversite eğer ek birinci maddeye göre yatay geçiş duyuru yapı yayınlamışsa o duyuruda aranan şartları karşılamak şartıyla yatay geçiş başvurusu yapabilirsiniz. Yaz döneminde kontenjan daha fazla. Fazla çoğunun kontenjanı do-, dolmuyor. Onun için yaz dönemi geçişi çok daha rahat olduğunu belirteyim. Nereden öğrenebilirim? Bazen arkadaşlardan geliyor. Yani bu yatay geçiş duyurularını, başvuru şartlarını nasıl başvuracağımı nereden öğrenebilirim? Çünkü evet başvuracağım da nereden başvuracağım? Genelde arkadaşlar üniversiteler başvuruları online olarak alıyor, çevrimiçi olarak alıyor. Başvuru takvimi yaklaştığında ki şu anda yaklaştı biliyorsunuz. Ağustos ayında, Ağustos'un ilk haftasında başlayacak. Üniversiteler ek birinci maddeye göre yatay geçiş diye bir duyuru yayınlıyor. O duyurulara bakmalısınız. Orada hem aranan şartlar hem de başvuru şekli belirtilmiştir. Eğer başvurmayı düşünüyorsanız orada muhtemelen başvuru linki de verilmiştir. Oradan girerek başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Benzer şekilde başvuru sonuçlarında ilgili üniversitenin web sayfasında duyuruyorlar ve oradan takip edebilmeniz mümkün. Evet değerli arkadaşlar, ek birinci maddeye göre yatay geçiş konusunu merkeze aldığımız bu videomuz burada bitti. Konuya ilişkin kafanıza takılan, sormak istediğiniz videonun yorumlar kısmından bize ulaştırırsanız elimizden geldiğince arkadaşlarımız cevaplamaya çalışır. E, kolaylıklar diliyorum.